Evet, seste bir sıkıntı yoktur ümit ediyorum. Şu an iyi mi ses? Tamamdır. Tamam, seste o zaman sıkıntı. Ya herhalde YouTube'dan kaynaklı bir problem oldu. Benden kaynaklanmıyordu çünkü yayın yaptığım uygulamada sesim geliyor gibi gözüküyordu ama herhalde YouTube'da bir problem oldu. Açıp kapatınca düzeldi. Tamam, çok güzel. O zaman nerede kalmıştık? Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Bitcoin dominansına geçelim. Bitcoin dominansındaki görüntüyü bir inceleyelim. Bakalım burada işler nasıl gözüküyor. Bitcoin dominansı maalesef destekte. Yani altcoin'ler için pek iyi haber veremeyeceğim. Ama artık çok fazla bu işin devam edemeyeceğini de düşünüyorum. Çünkü bakın nereden baksanız Ekim iki bin yirmi ikiden bu yana, yani iki yıldır para akışı dominans tarafında, Bitcoin dominans tarafında çok özür diliyorum, çok yüksek seyrediyor. Bununla birlikte artık dominansın trend değiştirmesine bence ramak kaldı. Ama yine de tabii ki bunlar bizim şahsi çıkarımlarımız. yüzde elli yedi nokta sekiz seviyesinin altında günlük kapatmadıkça Bitcoin dominansında şu anda açıkçası altcoin'ler lehine bir görüntü olmadığının altını çizebiliriz. Burada ne zaman ki böyle bir kapanış görürsek, hatta devamında yüzde elli yedi nokta üçleri kırdığını görürsek bizim için iyi diyebiliriz. Ancak şu andaki görüntüsü maalesef yukarıya yönlü, yani kafasını yukarıya çevirmiş, yükselme hareketini başlatmak üzere olan bir görüntü veriyor Bitcoin dominansı mevcut görüntüsüyle. Tether dominansına da bakacak olursak Tether dominansı da destekte gözüküyor maalesef. Yani burada da yüzde dört nokta on beşin bir türlü altına kıramadık. Dün de bunun öneminden bahsetmiştim. Ancak burada olumlu bir durum yok. Sadece bir kere daha eğer dominans bu alanda sıfırın, daha doğrusu fiyat bu alanda momentum tarafında sıfırın altına düşüp eğer burada sürekli yükselen bir momentum görüntüsü vermeye devam ederse geçmişteki gibi burada iş sıkıntıya biner. Yani yüzde dört nokta on beşin bir an evvel altına inen bir Tether dominansı görmek istiyorum. Açıkçası bu bir retest hareketi gibi duruyor. Böyle gözükmesini istemiyorum. yüzde dört nokta on dört kırılmadıkça maalesef burada da herhangi bir sorun olmadığını söyleyebiliriz.
E, Others Dominance tarafı da aslında dün de ifade etmeye çalıştık. Çok güçlü gözükmüyordu ama para akışı pozitifteydi. En azından şu anda bu trend desteklerini koruyor. yüzde on nokta üçleri koruyor. Bunu korumaya devam ettiği müddetçe öyle büyük bir sıkıntı yok ama şu görüntüyle de eğer para akışı tekrar negatife geçerse, ki şu an pozitife yeni geçti. Burada bir fake oluşturup bu hareket para akışı tekrar negatife geçerse vallahi bu Others Dominance bakın burada görmüş olduğunuz yüzde sekiz nokta sekiz seviyelerine kadar gelir. O da tabii ki altcoin'lerin özellikle Bitcoin'e karşı ciddi anlamda ezilmesine sebep olur. Şimdi bununla birlikte değerli arkadaşlar Ethereum'a bir geçelim. Ethereum'daki görüntü nasıl? Ee, bunu bir değerlendirelim. Ondan sonra devam edelim. Ethereum tarafında açıkçası dün de ifade ettik. Yani üç bin altı yüz dolarların üstündeki günlük kapanış beklentisi çok daha iyi olur dedik alım yapmak için ve bugün de aynı noktadayım. Yani üç bin altı yüzlerin üstünde günlük kapatmadıkça aslında Ethereum'a herhangi bir ekleme yapmayı düşünmüyorum. Ethereum tekrar üç bin üç yüz dolar desteğine geldi. Yani buradaki kısacık alan, yani işte buradaki üç bin iki yüz ile üç bin üç yüz dolarlık bu alan çok kritik bir destek alanı. Bütün altcoin'ler Ethereum'da dahil neredeyse bütün altcoin'ler ağzını açmış Bitcoin'deki hareketi bekliyor. Ethereum'da da bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Yani Bitcoin eğer doksan üç bin doların altına inecek olursa Ethereum'da üç bin üç yüz doların altına inecektir. Dolayısıyla Ethereum üç bin dolara, Bitcoin'de hatta Ethereum belki burada bir kademe daha salabilir. Yani belki burada iki bin sekiz yüz dolarlara kadar Ethereum'un gerilediğini, Bitcoin'in de burada seksen beş bin dolarlara kadar geri çekildiğini görebiliriz. Ancak bu iki tane seviyenin ben şahsen aşağı kırılacağını sanmıyorum. Yani Bitcoin'in doksan üç bin dolara kadar, Ethereum'un da burada üç bin dolara kadar düşebileceğini düşünüyorum. İkisinin de bu alanları koruyarak yükselişlerini genel olarak sürdüreceklerini düşünüyorum şahsen. Ama yine de tabii ki kırılımlarda fiyatın hangi seviyeye doğru gidebileceğini bilelim. Biz de ona göre hareketimizi gerçekleştirelim. Dediğim gibi yani üç bin altı yüz doların üstünde günlük kapatmadığı müddetçe Ethereum tarafına herhangi bir ekleme yapmayı düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Zaten Bitcoin paritesi de dün de kötü gözüküyordu. Dirençten reddedilmiş şekilde gözüküyordu. Bugün de kötü gözüküyor. Burada bir değişiklik yok. Yeniden üç bin dört yüz Satoshi'ye geliyoruz. Kaybedersek üç bin üç yüz Satoshi'ye kadar geleceğiz. Ve burada her zaman ifade ediyorum. üç bin altı yüz kırk Satoshi kırılmadıkça Ethereum almak Bitcoin'den daha mantıklı değil veya Ethereum'un miktarını portföyde Bitcoin'in üzerine çıkarmak da mantıklı değil. Yani şu anda portföyünüzde misal veriyorum yüzde yirmi Bitcoin olacaksa yüzde beş, yüzde on Ethereum olmalı. Yani Ethereum daha fazla alınacak bir ürün noktasında değil. Çünkü Bitcoin'e karşı değer kaybediyor.
E şimdi şöyle düşünün. Eğer paranız altına karşı değer kaybediyorsa, Türk lirası var cebinizde, öyle düşünün. Zaten biz ülke olarak, yani millet olarak alıştığımız için bu duruma örnek kolay olacak. Cebimizde Türk lirası var ama paramız altına karşı her geçen gün değer kaybediyor. E ne yapı ne yaparız orada mantık olarak? Parayı altına çeviririz değil mi? Yani en azından altına karşı değer kaybetmesin diye. Bu da bunun gibi, yani benim eğer aldığım Ethereum Bitcoin'e karşı değer kaybediyorsa ben neden yani e, Ethereum'un miktarını arttırayım? Tamam, az miktarda portföyümde bulundururum ama Bitcoin'in üzerine çıkarmam. Şu anda elimdeki hiçbir altcoin'i Bitcoin'den daha fazla miktarda tutmuyorum arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, paramın yüzde yirmisi Bitcoin'de ise yüzde beşi altcoin'lerde. Ethereum'da bunlardan bir tanesi. Ha, Ethereum'da bir tık daha fazla var diğer altcoin'lere göre. Onun haricinde bu şekilde bakıyorum. <coughs> Çok özür dilerim. Yani çünkü mantıklı değil. Yani mesela örnek veriyorum, birazdan bakacağız sorduğunuz altcoin'lere. Yani e, Ethereum gibi mesela birçoğusu Bitcoin'e karşı değer kaybediyor. Yani mantıklı değil ki miktarlarını arttırmak. Eğer buradaki görüntüler değişirse o zaman mantıklı olur. Evet. Şimdi bununla birlikte Cemil Pala demiş ki hocam üç bin altmış beşten Ethereum için açılan yüz elli x long var markette, onu almadan yükselmeyecektir. E, tabii ki bu şahsi görüşünüz. Yani herhangi bir tabii ki saygı duyarız. Herhangi bir şey diyemiyorum. Herkes beğen butonunu kullansın yoksa yine gider <laughs> yayın demiş Melis Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yayınımızı beğenerek ve devamlı izlemek için kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Boğa sezonu öngörün nedir demiş sevgili Tamer Hocam. iki bin beş yılı içinde başlayıp biter mi? Yani iki bin beş iki bin yirmi beş yılı yaza kadar aslında devam edeceğini, sonbahar kış gibi de bir ufak ralli daha yaşanıp böyle sonuçlanacağını düşünüyorum. Ha bunları da nereden düşünüyorum? Geçtiğimiz boğa piyasalarında hep böyle oldu diye. Ama tabii ki geçtiğimiz boğa piyasasında böyle oldu diye şimdi de böyle olacak diye bir şey yok. Sadece çıkarımım bu. Başka bir çıkarım yapamıyorum. Eight Captain Krypton demiş ki bu arada hocam on-chain tarafında iki bin yedi yüz seksen dolarda çok büyük likidite alanı gözlemleniyor. Zaten burası teknik bir destek alanı dediğiniz gibi. Mantıklı. Gürsel Bey demiş ki hem şu iki veya üç gün içinde iki bin sekiz yüze indireceksin herhalde. Artık altlarda yüzde yirmi beş gibi düşürüp sonra devam edecek gibi düşü-, duruyor. İnşallah böyle olmaz. Benim düşüncem bu. Bitcoin'i de seksen civarlarına indirecekler. İnşallah olmaz demiş. Ha, izleyip görmek lazım. Tabii ki ben olacağını zannetmiyorum ama teknik destek alanlarını kaybeden bir fiyat için de konuşulacak çok fazla bir şey yok. Yani fiyat desteği kaybediyorsa düşer arkadaşlar yani. Biz kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. Çünkü işte momentuma bakıyoruz, genel, e, orta uzun ölçekli grafiklerin nasıl gözüktüğüne bakıyoruz, konuşuyoruz ama, e, netice itibariyle belki, e, farklı bir durum burada ortaya çıkmış olabilir ve bunu kimsenin bilmediği bir durum ortaya çıkmış olabilir. Orada fiyat o desteği kaybedip Bir sonraki maalesef destek alanına doğru düşmeye başlar. Yani bu, bu işin bir gerçekliği, realitesi. O yüzden sizin de bu şekilde görmenizi istiyorum yani. Çok kendimizi bir şeye kaptırmanın bir mantığı yok yani. Eğer bizim için güzel bir görüntü varsa alırız. Kötü bir görüntü varsa satarız arkadaşlar. Yani bu iki kere iki dört eder. Yani şahsi kanaatimce buradan yükselecek alayım, şahsi kanaatimce düşecek satayımlarla bu işler yürümüyor. Bir gün o şahsi kanaatiniz sizi yanıltır, donunuza kadar alırlar. Bu işler böyledir abi. YouTube kanalımda zaten yüklü. Fennur Demirtaş. YouTube kanalımda zaten, başka bir yerde değil videolar. Oynatma listeleri kısmına gelirseniz kanalımda orada görürsünüz. Sevgili Kalbin Enderinleri demiş ki bir önceki düştüğü yere çıkıp onay alıyor, tekrar düşüyor. Bu doksan sekiz bandından ikinci reddi. Evet, önemli bir direnç alanıydı. Yani ben buradaki şu fake kırılımı da beklemiyordum da. Ya maalesef tabii ki böyle bazen fake kırılımlar yaşanabiliyor. Bunlar da bu işin, bu piyasanın cilvesi. Evet. Chat ekranına bakmaya devam ediyoruz. Herhangi bir sorun yok abi. Tamam. Ee, zaten altcoin'lerle alakalı çok konuşulacak bilmiyorum bir durum var mı? Mesela birkaç tane bakalım öyle yani. Mesela işte ney mesela işte. Bounce Bit'e bakalım mesela nasıl gözüküyor. Aynı. Bakın değişen hiçbir şey yok. Dün aslında bunu da ekleme yaptığımız kısmı satabiliriz bugün. Çok, çok kötü gözüküyor. Yani Bitcoin böyle bir hapşursa bunlar kanser olacaklar gibi gözüküyor. Yani kötü. Yani Bounce Bit'in kırk bir, hatta hızlı bir şekilde kırk ikinin üstüne çıkması lazım kısa vadeli yani. Kötü gözüküyor. Hatta mümkün mertebe kırk ikinin üstünde günlük de kapatması lazım. Yani şu görüntü çok iyi değil. PoolX'e bakalım. Pools Finance. Bu iyi gözüküyor mesela günlükte bugün. bir seksen yedinin altındaki günlük kapanışla satılacak şekilde. Bu tercih edilebilir. Fena değil. Güzel. Yani kısa vadeli tercih edilmez ama orta vadeli. Kısa vade için biraz şu bir seksen altılara yaklaşmasını bekleyebilirsiniz veya bir seksen altının altındaki kapanışlarla satacak şekilde değerlendirip aradaki riski göze almanız lazım. Bounce Bit aldım. Evet. Bugün satacağım. K B demiş ki hocam eğitim videolarınızı izledikten sonra çantada keklik olmayı bıraktım. Harikasın abi. Bu dakikadan sonra kazanacağım paraları saymak için bir para sayma makinesi al. F T T çok güzel. Yani hiçbir problem, sıkıntı yok. Yani üç doların altında günlük kapatmadıkça bu satılmaz. Hatta kısa vadeli bile satabilmek için üç otuz üçlerin altında dört saatlik kapatması lazım. Haricinde hiç yani satılmaz.
Usual, yani bunu aslında satabiliriz. Çünkü kısa vadeli görüntüyle almıştık. Kötü gözüküyor. Yani şu an satıp tekrar bir otuzun üstündeki dört saatlik kapanışla alacak şekilde bakabiliriz. Çünkü bir on dokuzlara düşecek gibi. Yani bir on dokuza yeni almak isteyenler de varsa bu güzel bir ürün. Yani yeni almak istiyor olsaydım açıkçası yani şu bir on dokuza yaklaştığında belki alırdım ya da bir yirmi dokuzun üstündeki dört saatlik kapanışla alırdım. Ha bir on dokuza yaklaştığında alsaydım da bunu bir on dokuzun altındaki bu sefer dört saatlik kapanışla satardım. Çünkü böyle bir durumda da bir dolara düşer. O yüzden usual'ı şu anda satmak açıkçası mantıklı gibi gözüküyor. Ben çünkü kısa vadeli görüntüsüne bakarak almıştım. Yani siz orta vadeli görüntüsüne bakarak aldıysanız şahsen. Yani burada ne yapabilirsiniz? Yani bir doların altına inmedikçe satmamanız lazım. Evet, Hedera Hashgraph'a bakalım. Hedera Hashgraph. Güzel bir ürün. Hedera orta vadeli alınabilir gözüküyor hala. Yani şu iki yüz yetmiş altının altında günlük kapatmadıkça bu satılmaz. Hatta şu an alınabilir. Ama kısa vadeli alınır mı? Ya kısa vadeli de alınabilir yani aslında belki. Şu iki yüz seksen ikinin altındaki dört saatlik kapanışta satmak koşuluyla. Yani belki kısa vadeli de tercih edilebilir. İşte kısa vadeli de nereye gider? İşte otuz bir, otuz üç, işte otuz beşler, otuz beşle otuz altılar. Buralar kısa vadeli hedefleri. Orta vadeli hedefi herhalde direkt şu otuz beş, sonra bakın elli yedi. T F P, D F pardon. D-Force. Güzel yani elli sekizin altında günlük kapatmasın. Bu orta vadeli satılmaz. Hatta kısa vadeli almak isteyen varsa bunu alabilir yani. Şu yetmiş dördün altındaki dört saatlik kapanışta satmak koşuluyla yani bunu tercih de edebilirsiniz. Ama bir sonraki kapanışı bekledikten sonra. A K T'ye bakalım. Gürsel, Gürsel Bey demiş ki Akash, Akasha Network. Bakalım abi hemen. Tamer Hocam. Demiş ki hem şu F T T bir elli üçten aldım, Bitcoin seksen küsürlere inerse bu nereye kadar iner, satmama gerek var mı? Valla ilgili seviyenin altında satarsanız sizin için daha iyi olur yani. Boş verin, yukarı çıktığında yeniden alın. Yani belki bu ürün de mesela yani kısa vadeli için konuşuyorum. Yani iki doksan beşin altındaki dört saatlik kapanışa satılacak şekilde bakılabilir. Ama orta vadeli alınmaz yani. Eğer orta vadeli de illa alacaksanız yani yine bunu iki doksan beş üç buraların altında kapattığında satın abi. Çünkü trend değişiyor.
Stellar bakalım abi. Stellar güzel üründür. Yani orta vadeli alınır bu ürün. Yani otuz dokuz, üç yüz doksan sekiz altındaki, yok özür diliyorum, üç yüz elli dört altındaki, özellikle yarın böyle bir günlük kapanış yaparsa satılacak şekilde değerlendirilebilir veya orta vadeli almak için üç yüz doksan sekizin üstündeki günlük kapanışlarda beklenebilir. Hedefi dört yüz kırk sekiz ve beş yüz altmış beş olacaktır. Bilginiz olsun orta vadeli. Kısa vadeli de yani ya şu üç yüz kırk sekizin altındaki ya da üç yüz otuz üçün altındaki dört saatlik kapanışlarla satmak koşuluyla ufak bir miktar belki yine değerlendirilebilir. Veya beklenip üç yüz yetmiş ikinin üstündeki dört saatlik kapanışla da alınabilir. Kısa vadeli hedefi de dört yüz, yani kırklar ve akabinde kırk beşler, işte elliler. Bunlar olacaktır kısa vade. F T M'ye bakalım abi. Ya bu kısa vadeli alınmaz şu an. Öncelikle onu söyleyeyim. Ya da ille de alacaksanız bilemiyorum. Belki yani şu seksen altıların altındaki dört saatlik kapanışla satacak şekilde deneyebilirsiniz. Orta vadeli belki denenebilir. Yani şu yarın seksen yedinin altındaki kapanışlarla satmak koşuluyla belki orta vadeli de denenebilir. Hocam altcoin'ler için bir rally olmama ihtimali var mı sizce? Çok düşük bir ihtimal bence. Olabilir yani her şey mümkün bu piyasada ama bence çok düşük bir ihtimal sevgili Mertuslu. Orta vadeli alınır. Öncelikle onu söyleyelim. Yani altı nokta sekizin değil mi? Yok, altı nokta ikinin özellikle yarın altında kapattığında satmak koşuluyla değerlendirilebilir. Bugün tercih edilebilir. Hedefi de orta vadeli yedi dolar, sekiz nokta iki dolar, dokuz buçuk dolar olur. Kısa vadeli bakıldığında bence kısa vadeli değerlendirilmez. Ya beklemelisiniz ki yani şu altıya beş nokta altıya yaklaşsın ya da altı buçuğun üstündeki dört saatlik kapanışla girilebilir belki. Ama orta vadeli şu altı nokta ikinin altındaki kapanışla, e, yeniden satmak koşuluyla belki değerlendirilebilir. Çok teşekkür ediyorum sevgili Tuba Aydem. Hocam iyi yayınlar demiş. Çok sağ olun. Osmo'ya bakalım. Ondan sonra Sui'ye bakalım. Yani açıkçası yani bu da yani Osmo da kısa vadeli çok tercih edilmez bence. Yani şu kırk ikilere belki yaklaştığında tercih, tercih edilebilir veya dört yüz elli yedinin üstündeki dört saatlik kapanışlarla belki tercih edilebilir. Ha, orta vadeli de nasıl olur bilmiyorum. Belki yani kırk üçün altındaki günlük kapanışlarla çıkmak koşuluyla belki ufak bir miktar deneyebilirsiniz. Bunun orta vadeli hedefi de ne olur? Yani herhalde şuralar ilk hedef olur. elli yediler. Daha sonra şu altmış sekiz ve yetmiş dokuz mu burası da? Yok, seksen iki. Evet, buralar orta vadeli hedefi olur.
Kısa vade için de yani dediğim gibi bence tercih edilmemeli. Ha olur da eğer dört yüz elli yedi üstünde dört saatlik kapatırsa dört yüz seksen sekiz, beş yüz yirmi, işte şurası beş yüz elliler ve beş yüz seksenler, devamında altı yüz otuz beşler falan filan. Sui ve A X S'e bakalım. Sui artık kısa vadeli son destek alanına yaklaşıyor. Bence dört dolar altı dört saatlik kapanışla denenebilir. Dönebilecek bir yerde. Orta vadeli de denenebilir. Yani dört nokta otuzun altındaki günlük kapanışla, yarın eğer böyle bir günlük kapanış yaparsa satmak koşuluyla bu gece kapanışıyla birlikte hem kısa vadeli hem de orta vadeli alınabileceğini düşünüyorum. A X S. Bence bu da alınmaz. Yani şu beş nokta sekiz veya şu beş nokta altılara kısa vadeli inmesini beklemek lazım veya altı buçuğun üzerinde dört saatlik kapattığını görmek lazım ama orta vadeli bunu az önce inceledik ya. altı nokta yirmi dördün altındaki günlük kapanışta çıkılabilecek şekilde belki orta vadeli değerlendirilebilir. Az önce inceledik bunu. Hedeflerini de söyledik hatta. yedi dolar, sekiz nokta bir, dokuz nokta sekiz yani on dolar. Bunları inceledik az önce. Balancer bakalım. Orta vadeli alınabilir. Yani bir nokta kırk üçün altındaki günlük kapanışta satmak koşuluyla. Ha bunun orta vadeli hedefi de neresi olacaktır? bir nokta yetmiş akabinde şu bir seksenler, daha sonra şu iki dolarlar, işte ne bileyim iki nokta dört, iki nokta beş civarı. Daha sonra üç dolar bandı. Orta vadeli hedefleri bunlar. Ha, kısa vadeli alınır mı? Bence biraz daha şu bir kırklara yaklaşmasını beklemek daha doğru olacaktır. Kısa vadeli hedefi de işte bu bir elli üç, bir altmış iki ve bir seksen. Kısa vadeli hedefleri de bunlar. Balancer'a bakalım abi. Balancer. Bu kısa vadeli bilmiyorum ya. Yani belki şu iki kırk ikinin altındaki dört saatlik kapanışla satmak koşuluyla değerlendirilebilir veya iki altmış birin üstündeki dört saatlik kapanış takip edilebilir. Kısa vade için. Orta vade için de aynı şekilde. Yani iki elli sekizin özellikle yarın altına kapa-, yarın altında kapattığında satmak koşuluyla belki bu gece kapanışıyla birlikte bu orta vadeli de değerlendirilebilir. Kısa vadeli de yine aynı şekilde dört saatlik mum olduğu için gece kapanışıyla kapanacak. Yeni açıldı bu mum. Gece kapanışıyla birlikte hem kısa vadeli hem de orta vadeli ilgili seviyeleri takip ederek değerlendirebilirsiniz.
Evet. P D A. Bakalım abi. Ensar abi demiş ki Oğuz Hocam Domi sizce yetmiş yetmiş üç bölgesine gitme ihtimali olabilir mi? Gider ise acaba o bölgeden mi altlara rally başlatırlar? Yani çok giz düşünmüyorum şahsen Ensar abi ama ihtimal olarak soruyorsan biliyorsun hep her şeyin ihtimali var ama sanki bir önceki seviyesini tamamlayıp bir ikili tepeyle geri gelme ihtimali daha yüksek gibi. Şimdi P D A'da özellikle şunu ifade edeyim. Yani orta vadeli bu ürün alınır mı şu anda? Bence alınmaz. Yani yarın elli birin üstünde kapatacak mı kapatmayacak mı o görülmeli. Hatta elde eğer varsa, benim elimde olsaydı şahsen buralarda satar. Yarın elli birin üstünde olası kapanışla geri alırdım. Yani çünkü direnç alanına gelmiş bir ürün en nihayetinde bakıldığında. Hatta gün içerisinde elli bire kadar da gitmiş. Keşke oralarda satılabilseydi. Ha, kısa vadeli alınır mı? Ha, kısa vadeli de eğer bunu alacaksanız yani şu kırk yedi bilemediniz kırk altı. Buranın altındaki dört saatlik kapanışla satacak şekilde almanız gerekiyor. Veya bekleyip ellinin üstünde aynı şekilde dört saatlik kapattığını görerek, e, hareket ederdim ben şahsen. Oğuz Hocam on yılda bir yanıldınız, o da bana denk geldi diye yorum yazdım. Yanılmadınız, yapıyorsunuz bu sporu, tebrik ederim demiş sevgili Taner Karadaş. Ya yanılabiliriz abi, olabilir, insanlık hali yani ki yanıldık yani bir yerde bakıldığında. Ben açıkçası doksan sekiz bin beş yüzün üstüne hiç çıkacağını düşünmüyordum. Ha, çıktığı takdirde yüz bine de gideceğini ifade etmiştik ama yine de ben çıkacağını düşünmüyordum. Bir ufak hızlı hızlı da çık-, çıkıp inmiş olsa da bunu yaptı sonuçta. Ama yanılabiliriz. Bunu da kabul ediyorum. Yani yanıldığımda kesinlikle itiraz etmiyorum. Olabilir. Sonuçta ben müneccim değilim. Ee, ve bir şeyi atlamış olabiliriz. Gözümüzden kaçmış olabilir. Yani bizim burada gayemiz aslında para kazanmak. Para kazanıyor muyuz aslında? Bizim odaklanmamız gereken şey bu. Kazanıyorsak ya-, haklı çıkmanın bir mantığı yok. Yani kaybediyorsak daha doğrusu. Para kaybediyorsak haklı çıkmanın bir kârı yok. Ha, kazanıyorsak da haksız çıkmanın da bir zararı yok. Yani ben böyle bakıyorum şahsen. Z R O, bunu da dün ekledim ama bugün satmayı pek düşünmüyorum. Yani beş seksen yedinin altında yarınki kapanışı bekleyeceğim. Böyle bir kapanış olursa bunu da tekrar satarım ama bugün satmayacağım. Dün eklemiştim. Z R O'yu tutmaya devam ediyorum. Kısa vadeli acaba alınır mı?
Alınır. Yani kısa vadeli de alınır bu. Yani beş altmış beşin altındaki dört saatlik kapanışla satmak koşuluyla bu kısa vadeli de alınır şu an. Veya bekleyip mesela beş seksenin üstündeki dört saatlik kapanışla da alabilirsiniz. Bunun kısa vadeli hedefi yaklaşık altı nokta iki. Devamında altı buçuklar, yedi nokta ikiler, bunlar kısa vadeli hedefler. Buralara işte niye söylüyoruz? T P bölgesi yazabilirsiniz. Kar alma bölgesi yazabilirsiniz diye. Orta vadeli hedefi de yani yedi dolar da <laughs> bundan sonra yani nereye gider çok öngöremiyorum. Yani on dolara gider herhalde ilk etap. Aleykümselam sevgili Murat Yaman. Sen baksa bakalım abi. Yani bunu mesela orta vadeli almazdım şahsen. Yani en azından şu elli sekizin üzerindeki günlük kapanışı görmek isterdim. Hatta mümkün mertebe altmış dördün üzerindeki günlük kapanışı görmek isterdim. Ama kısa vadeli deneyebilir miydim? Deneyebilirdim belki. Şu yine beş yüz kırk sekizin altındaki dört saatlik kapanışla satmak koşuluyla belki bunu bir ufak kısa vadeli deneyebilirdim. Ama orta vadeli denemezdim. Yani vur kaç yapmaya çalışırdım. Bunun kısa vadeli hedefi de neresi olacaktır? İşte altmış, altmış dört. Belki devamında işte altmış yediler falan. Render'a bakalım. X I'ye bakalım. Ha. Okunduğu gibi mi yazılıyor? Orta vadeli denenebilir mesela bu ürün. Yani yedi nokta on beş, altı nokta sekiz veya altı nokta sekizin altındaki günlük kapanışlarla satmak koşuluyla orta vadeli değerlendirilebilir. Hedefi sekiz dolar, dokuz dolar ve on buçuk dolar orta va-, vadeli hedefi. Kısa vadeli değerlendirilebilir mi? Yani bilemiyorum. Belki şu altı nokta dokuz altındaki dört saatlik kapanışla veya altı buçuklara biraz yaklaştığında da denenebilir. Yani şu altı nokta dokuz altındaki dört saatlik kapanışlarla satacak şekilde de değerlendirilebilir. Tamamen size kalmış. Abi bu nasıl bir, nasıl bir piyasa ya? İyice iğrençleşti demiş. Ya tabii ki bu oynaklık, e, işin güzel tarafı ama tabii böyle durumlarda da biraz bayabiliyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani bu oynaklığa göğüs gerebilmeniz lazım. Bu oynaklık olmasa bu yakalanan karlar olmazdı. Sonra bu da kısa vadeli yirmi ikinin altındaki dört saatlik kapanışla değerlendirilebilir veya yirmi dördün üstündeki dört saatlik kapanışla değerlendirilebilir. Kısa vadeli hedefi yirmi altı, yirmi sekiz hatta yirmi dokuz, otuz üç, işte otuz beş. Bunlar da kısa vadeli hedefleri. Orta vadeli alınır mı? Yani alacaksanız da bunu yirmi ikinin altındaki günlük kapanışla yine yani satılabile, sat, satmak koşuluyla belki tercih edilebilir.
Diyerek ufaktan arkadaşlar zaten diğer tarafta yarım saatlik bir yayın yapmıştık. F I D A'ya da bakalım. Eğer yayınımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak bizlere destek olmayın ve de destek olmayı unutmayın. <laughs> Pardon. Ve devamını, devamındaki yayınlarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu da ifade ettikten sonra F I D A ile yayını sonlandıracağım. yirmi beşin altındaki günlük kapanışlarla belki orta vadeli değerlendirilebilir veya yirmi dokuzun geçilmesi de beklenebilir. Kısa vade için de yani ya şu yirmi dördün ya da en fazla iki yüz otuz beşlerin altındaki dört saatlik kapanışla çıkılacak şekilde bakılabilir veya burada da mesela yirmi altının üstündeki dört saatlik kapanışlarla bakılabilir. Kısa vadeli hedefi iki yüz seksenler, işte akabinde üç yüz, üç yüz kırk beşler, üç yüz yetmiş üçler, dört yüzler, bunlar kısa vadeli hedefleri iken orta vadeli hedefi de işte mesela iki yüz yetmiş beş, şu iki yüz seksen beş aralığı, daha sonra üç yüz otuz sekiz, dört yüz ve devamında işte değil mi? beş yüz seksen, altı yüz altmış diye devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. İyi geceler. Bol kazançlar efendim.